Ücreti vermemekle tehdit ediyorlar.
Yok ya ben bir tane zaten bütün ay boyunca senin kaşenle geçinecektim. Zaten vereceksin kaç gün sonra? Aynı gün mü veriyorlar? Ay sonu yuh. Video çekerim seni rezil ederim diyeceksin. Gerçekten öyle. Hemen tutacaksın. Efendim neyle tehdit ettin beni? Ödememi vermeyeceksin. Ne için? Rejiyle sohbet ettiğim için. Ödememi vermeyeceksin. Bana sigorta yaptın mı? Günlük sigorta yaptın mı bana? Yapıyorlar mı günlük sigorta? Yapmıyorlar.
Yapıyorlar gibi gözüküyorlar ama yapmıyorlar.
Ha, çok güzel. Sen bana sigorta yaptın mı? Cevap ver. Bütün ay boyunca ben senin için çalıştım. Sen benim tehdit mi ediyorsun şu anda? Çek videonu çek. Hiçbir şeyden de korkmayın. Şu anda bir şey söyleyeceğim. Şu anda güç sizin elinizde. Siz gençsiniz. Sektörü siz domine edeceksiniz. Yani onlar falan değil. Onlar kısa bir süre için sizin üzerinizden para kazanıyor. Ama bundan 5 sene sonra siz aslında onlara müşteri olacaksınız. Onlar orada kalacak yani. Hiç korkmayın. Ve şu anda TikTok var ya. Bir tane video çektiğin an viral olur, keşfete düşer. Ajanstan seni tam tersi tatlım bir anlaşmazlık olmuş ya. Videonu acaba kaldırabilir misin? Yani bu duruma düşersiniz. Hiç korkmayın, hiçbir şey yapamazlar. Çok sinirlendim. Tehdit etmiş bir de. Siz Marmara Üniversitesi öğrencisisiniz ya. Bihter'e söylüyordu yani. <laughs> Siz Bihter Ziyagi'siniz, kendinize gelin.
Sen Bihter Ziya değilsin.
<laughs> Abi bir kere değerinizin farkında olun ya. İstanbul'un en iyi üniversitelerinden birinde okuyorsunuz siz. Siz ona iş vereceksiniz ileride. Saçmalamasınlar. Bu arada bu tribi yapacağınız insan asla set ekibi değil. Direkt bindiğin dalı kesersin. Bu tribi bu size hani birazcık da abartarak, ben biraz abartarak anlatıyorum ki hızlı anlaşılsın diye. Bu tribi yapacağınız insan ajans görevlisi. Tabii ki sette değil. O sete bir daha giremezsin zaten.